Rusya'da ve Jacob'ın yavrularının ilk adımlarını attıkları Illinois'da deney devam ediyor.
Stimulate the toes. One, two,
Ebeveynlerinden daha uzağa sıçrama şansları olup olmadığı görülecek.
three.
Ama bir çubuğu yakalamak için korkusuzca suya atlayan Labrador'un yavrularının bunu başarma şansı yüksek.
Okay.
Jacob'ların yaptıkları gibi ırk iyileştirmesi denemeleri, bazı köpek cinslerinin son iki asır içinde saf soylara kavuşmasını sağladı. Missy gibi av köpekleri herhangi bir nesneyi getirmek için sonsuza dek izler. Teriyerler hareket eden tüm küçük şeyleri izler ve toprak altında yaşayan zararlıları bulmak için yorulmadan kazarlar. İskoç çoban köpekleri olan koliler gedikli çobanlardır. Pitbulllar insanlara karşı genellikle kibar olsalar da diğer köpeklere acımasızca saldırırlar. Bir köpeği hem görevini acımasızca yerine getirecek hem de şartsız sevgi duyacak bir biçimde nasıl şekillendiriyoruz? Köpek uysaldır. Görünüşü ve karakterini asırlardır kurcalayıp değiştiriyoruz. Köpekgillerin şeklini ve işlevini mükemmelleştirmek bir saplantı. Böyle hayret verici bir çeşitlilik sadece hayvan krallığında bir istisna olan köpekgiller ailesinin D N A'sı sayesinde mümkün olabiliyor. D N A tüm canlı organizmaların temel kılavuzudur. Her hücrenin çekirdeğinde bulunan bu uzun, çift sarmallı D N A, dört kimyasal bileşenden oluşur. A, C, T ve G azotlu bazları. Köpekte bu harflerden kombinasyonlar halinde temel çiftler olarak iki nokta dört milyar tane bulunur. Harflerin dizilişi köpeğin her bir öğesini belirleyen binlerce geni oluşturur. Ulusal Sağlık Enstitüsü'ndeki araştırmacılar bir köpek genomunu deşifre ettiler, yani genetik bilgilerinin tamamını. Yoğun seçici üretim nedeniyle köpekler, gezegendeki tüm hayvanlardan daha fazla fiziksel ve davranışsal çeşitliliğe sahipler. Ama yine de evcilleştirilmiş köpekler genetik olarak aynıdır. Kesin söylemek gerekirse yüzde doksan dokuz nokta sekiz, cüsse, şekil ve karakterlerindeki tüm çeşitlilik genomdaki yüzde sıfır nokta ikilik o farktan kaynaklanır. Ulusal Sağlık Enstitüsü'ndekiler tek bir gendeki I G F bir genindeki küçük bir değişikliğin köpeğin cüssesini etkilediğini keşfettiler. yirmi beş santimlik Chihuahua'dan bir metrelik Danua'ya.
What's that little dog? You know what that is?
Be some kind of terrier.
Teksas'taki başka bir araştırmacı grubu, insanların köpekleri nasıl böyle kolayca biçimlendirebildiğine dair ilgi çekici bir açıklama sunuyor.
So this is great. Um, dogs like P J here can be particularly informative. But I like the tail. Where'd you get that tail, buddy?
Kuyruğunu beğendim. O kuyruğu nereden buldun dostum?
Evrim biyoloğu Trey Fonden mahalle parkında doksan iki ayrı ırktan kan örnekleri topladı ve D N A'larını çözümledi.
Good boy. You're doing great. I'm gonna get a picture.
D N A'ları çok faydalı olacak.
P J is gonna be very useful. You're gonna be very helpful, buddy.
Çok faydalı dostum. Çok teşekkür ederim.
Thanks so much. We're trying to find out what, what are the mutations, what are the changes in the D N A that are responsible for making the different breeds of dogs look differently.
Mutasyonların neler olduklarını bulmaya çalışıyoruz. D N A içinde bu köpek ırklarının birbirlerinden farklı görünmesinden sorumlu olan değişiklikler hangileri?
So it's just a little blood stick.
Sadece biraz kan alıyoruz.
Fonden'ın ekibi uzun D N A dizilerinde ilgi çeken bir şey fark etti. Ardışık tekrarlar. Ardışık tekrarlar ard arda yinelenen küçük D N A dizileridir. Bir cümlenin içinde birçok kez tekrarlanan bir sözcük gibi. Bu mutasyonlar hücrelerin yaptığı proteinleri değiştirebilirler. Bu hücrenin işlevinde ve sonuçta da fiziksel görünümde değişim yapar. Tüm canlıların genlerinde ardışık tekrarlar vardır. Ama köpeklerde bu tekrar birçoğundan daha belirgindir ve bu genoma kolay değişebilme niteliğini kazandırır. Fonden önce köpeklerde kafatası gelişimini etkileyen gendeki ardışık tekrarları inceledi.
And what we found was that the length of this repeat correlated with the amount of downturn or upturn in the dog's snouts.
Bulduğumuz şey, bu tekrarın uzunluğunun köpeğin burnunun düşüklüğü ve kalkıklığı ile ilgili olduğudur.
Bir tekrar boksör burnu yaratırken, bir başka tekrar Rus kurt köpeğini şekillendiriyor. Fonden ardından Bull Terrier'in burnuna baktı ve sadece kırk beş yıl içinde çarpıcı bir şekilde aşağı doğru eğildiğini fark etti. Fonden'a göre bu, ardışık tekrarlarda oluşan mutasyonların köpeklerin cüsselerini ve şekillerini büyük ölçüde etkilediğini gösteriyordu. Bu teori kuşaktan kuşağa köpekleri nasıl böyle kolayca değiştirebileceğimizi açıklayabilir. Ekibi ardından ardışık tekrarlarındaki bu artışın insanların müdahalesiyle mi yoksa bunun öncesinde mi olduğunu görmek için diğer köpeklere baktı.
This predated domestication. Wolves have it, coyotes have it, red foxes, gray foxes, every canid we've sequenced, we've examined, have this, this slippery property to their genomes.
Bu evcilleştirilmeden önce olmuş. Kurtlarda var, çakallarda var, kızıl tilkilerde, gri tilkilerde. D N A'sını çözümlediğimiz her köpeğin genomunda bu kolay değişebilirlik özelliği var.
But as soon as you take one more evolutionary step out and sequence a, a bear or a skunk or a raccoon, anything, just, just one more step out and it's gone.
Ama evrimden bir adım ileriye gidip ayının, kokarcanın veya rakunun dizisine kattığınızda böyle bir şeyle karşılaşmazsınız.
Diğer memeli türleri içinde böyle bir çeşitlilik görmüyoruz. Bir ineğin görünüşünü veya etinin tadını değiştirebiliriz ama temelde her zaman inek gibi görünecektir. Kısa, güdük bacaklar veya kıvrık bir kuyruk ortaya çıkmayacaktır.
Köpekgillerin genlerindeki bu hatırı sayılır ardışık tekrarlar, evrim açısından göz açıp kapayıncaya kadar bu kadar çok ırkın nasıl ortaya çıktığını açıklamaya yardımcı olabilir. İnsanoğlu bir köpek istediği anda farkında olmadan köpeği şekillendirmeye de başladı. Bunu genlerindeki istisnai esneklik mümkün kıldı. Köpekler yılda iki kez yavrulayabildikleri için mutasyon çok hızlıydı. İlk köpek yetiştiricileri genlerde mutasyona neden olduklarını bilmiyorlardı. Kısa boylu, uzun vücutlu bir köpek gördüler ve onu başka bir kısa boylu ve uzun vücutlu köpekle çiftleştirdiler. Ta ki tamamen kısa boylu ve uzun vücutlu köpekler elde edene dek. Her yeni doğumla beraber özellikler güçleniyordu. Yeni ırkların yaratılması ve mükemmelleştirilmesiyle köpek gösterilerinde hava atmak kaçınılmaz oldu. Mücadele daha fazla safkan köpek cinsinin çıkmasını teşvik etti. Yüzlercesini. Victoria dönemindeki insanlar köpeklerinin de bahçeleri ve mimarileri kadar mükemmel olmasını istediler. Safkanlıkla beraber kurallar geldi. Bir mükemmelliyet tanımı, özel bir ırkın neye benzemesi veya nasıl davranmasına ilişkin özel tanımlar. Buna ırk standardı deniyor.
The standard is something that was set down early on, like the Ten Commandments, and people don't like to, to mess with the standard.
Standart aynı on emir gibi. Çok önceden belirlenen bir şey ve insanlar standartlara ters düşmek istemez.
The dog should have a, uh, a level top line flowing into a tail that comes out directly off the back, and it should be erect.
Bir köpeğin düzgün bir üst çizgisi olmalı ve sonunda tam arkasından çıkan dik bir kuyruğa dönüşmelidir.
Bu cins için yumurta şeklinde bir kafa arıyorlar. Ama yapısal olarak yine de güzel omuzları olmalı.
Üzerlerinde görünüşlerini bozan, düzgün olmayan, şekilsiz bölümler arıyoruz.
Kulağın uzunluğu burnunun ucunu geçmelidir. Gözleri koyu, alçak ve hisli olmalıdır. Duygulu gözler olmazsa kesinlikle olmaz.
Bu yetiştiricilik ve kural saptamasının istenmeyen sonuçları oldu. Bu devasa ırk iyileştirilmesi deneyi sorunlara yol açtı ve genetik hastalıklarda hızlı bir artışa neden oldu. Örneğin, Dalmaçyalılarda istenen siyah beneklerin altındaki beyaz kürkü oluşturan gen, sağırlığa neden olan bir genetik mutasyonla bağlantılı. Kanser, körlük, kalçada gelişim bozuklukları ve epilepsi, insanların köpeklerle paylaştıkları hastalıkların sadece birkaçı. Binlerce yıl aynı ortamı paylaşmanın bir sonucu. Safkanlarda genellikle belirli bazı rahatsızlıklar görülüyor. Bu hatalı geni bulmayı ve tedavi yollarını kolaylaştırıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki safkan yirmi milyon köpeğin dörtte birinde genetik sorun görülüyor.
Because many of these breeds are, in, in a sense, closed breeding populations, there's no new genetic material being introduced, you're getting a, a, a very high level of these kinds of recessive uh, Genetic problems being expressed.
Bu cinslerin çoğu sadece e, kendi içlerinde çiftleştirildiğinden soylarına yeni bir genetik malzeme katılmıyor.
Alison Corey'nin beş yaşındaki Bull Terrier'i Telly'nin rahatsızlığı, obsesif kompulsif bozukluk. dokuz aylıkken aralıksız şekilde saatlerce kuyruğunu kovalamaya başladı.
She will spin all day long.
Bütün gün dönebilir.
She'll spin for hours and hours and hours until she throws up or she's unconscious, whichever comes first.
Saatlerce döner durur. Kusana veya bilincini yitirene kadar, hangisi önce olursa.
Telly duramıyor ve bundan da insanlar sorumlu.
She'll take chunks out of the, the wall with her teeth when she hits it.
Çarptığında dişleriyle duvardan parçalar koparır.
Yarattığımızı onarabilir miyiz? Bull Terrier'leri yumurta şeklinde bir kafaya ve gürbüz bir yapıya sahip olacak şekilde ürettik. Soyunda bir yerde obsesif kompulsif bozukluk eğilimi de yarattık. Bull Terrier'in soy ağacı bin sekiz yüz otuzlara kadar gidiyor. İlk olarak bir buldogla şimdi soyu tükenmiş olan İngiliz Terrier'i melezi şeklinde ve bir dövüş köpeği olarak üretilmişti. Birkaç yıl sonra cüsse kazansın diye bir puanter eklendi. Sonra bin sekiz yüz altmış civarında James Hinks adlı bir yetiştirici bembeyaz olan ırkı üretti. Bu ırk Telly gibi günümüz köpek göstericilerinin moda parçası haline aldı.
Usually when we come into the house, she'll run up to us and then just run right by us and spin in the corner.
Genellikle eve geldiğimizde bize koşar ve sonra bizi geçip köşede dönüp durur.
Um, normally when we think of compulsive disorders, we think of them as being triggered by some sort of stressor or relaxed is when they engage in these behaviors.
Alice Moon Fanelli, Tufts Üniversitesi'nden bir hayvan davranışları uzmanı. Bull Terrier'lerini inceliyor ve Telly onun hastası.
So she's clearly very bonded to you. Come on. When we look at the dogs and we look for what we've genetically selected them for, um, predatory behavior is, of course, a hardwired behavior.
Köpeklere ve genetik olarak yaptığımız seçimlere bakarız. Yırtıcı davranışlar da onlara kazandırılmış davranışlardır.
We enhance that tendency in the bull terrier.
Bull Terrier'de bu eğilimi arttırdık.
Um, so when you see a bull terrier t- chasing its tail and you say, where is this coming from?
Bu yüzden kuyruğunu kovalayan bir Bull Terrier gördüğünüzde bu da nereden çıktı dersiniz.
It could be that it's sort of predatory behavior gone awry.
Bu hedefini şaşırmış bir tür yırtıcı davranış olabilir.
Telly uç bir vaka. Tek umudu ilaçlar.
She takes Prozac once a day and clomipramine twice a day, forty milligrams twice a day.
Günde bir kez Prozac ve iki kez Klomipramin alıyor. Günde iki kez kırk miligram.
And it really helps.
Faydası oluyor.
<laughs> She's almost normal.
Neredeyse normal gibi.
Dogs and humans share the same environments.
İnsanlarla köpekler aynı ortamı paylaşıyorlar.
We share the same physical diseases.
Aynı fiziksel hastalıkları paylaşıyoruz. Aynı psikolojik bozuklukları paylaşmamız da söz konusu.
So it's not out of the question that we would also share the same psychological disorders.
Bir köpeğe verdiğimiz zararı onarmamız mümkün mü? Bin yıllık Fransız cinsi Briard, eşsiz bir ırk. Sürüsünü hem korumak hem gütmek için üretildi. Briardlarda ve Briard kırmalarında kalıtımsal körlük var. Pensilvanya Üniversitesi'nden Gustav Aguirre ve Cornell Üniversitesi'nden Greg Acknell, Briard ve Briard melezleriyle çalışıyorlar.
Gözlerini sınamak için önce yürüyüşlerine bakıyorlar. Kör bir köpek her zaman yürüdüğü kişinin yakınında kalır. Sanki önlerinde ne olduğunu hissetmek istermiş gibi bacaklarını yükseğe kaldırır. Bu köpeklerde A vitamininin retinayı beslemesine izin vermeyen kusurlu bir gen var. Bir D N A testi yetiştiricilerin bunu ve diğer kusurlu genleri elemelerini sağlıyor.
For any of the diseases for which D N A testing is available, regardless whether they affect the eye or other body systems.
Hastalık ister gözü etkiliyor olsun, ister diğer vücut sistemlerini, yetiştiriciler D N A testinin mümkün olduğu bu teknolojiyi kucakladılar.
And breeders have uh, really embraced this uh, technology. The disease has been uh, virtually eradicated.
Hastalığın kökü neredeyse tamamen kazındı.
Agire ve Aklund hastalıklı genlere sahip olup da kör kalan köpeklerde genleri onararak gözü tedavi eden bir yöntem geliştirdiler. Göze genin sağlıklı bir kopyasını taşıyan bir virüs enjekte ediliyor. Virüs sağlıklı geni kelimenin tam anlamıyla hücreye bulaştırıyor. Sonuç, A vitamini kullanılabiliyor ve köpek görebiliyor.
Köpek beni çekiyor. Onu yönlendirmeme gerek kalmıyor.
Aguirre ve Aklund körlerin görmesini sağladılar.
O nereye giderse takip ediyorum. Hadi bu tarafa. Her şeyi kontrol etmekle ve her şeye bakmakla çok ilgileniyor. Değil mi Fas? Hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorsun.
Köpekler insanlarınkine benzer rahatsızlıklar çektiklerinden hasarlı genleri ayırmak ve köpekler için tedaviler bulmak, insanlar için de yeni tıbbi tedavilerin yolunu açabilir.
I think it's fascinating that for thousands of years we've lived with dogs and they've served as our companions and helped us procure food and uh, protected us.
Bence binlerce yıldır köpeklerle beraber yaşamamız, bize arkadaşlık etmeleri, yiyecek bulmamıza yardım etmeleri ve bizi korumaları büyüleyici. Genetik durumları hakkında daha fazla şey öğrendikçe onları anlayarak kendi genetik sağlığımız hakkında da daha fazla bilgiye ulaşıyoruz.
And now as we start to learn more about their genetic health, we stand to learn even more about our genetic health by understanding them.
Daha başka nasıl bir dost isteyebiliriz ki?
What better friend could you ask for?
Arkadaşlık. Köpeğin sahibine tereddütsüz sunduğu bir hediye. Anlaşılan köpekler bizi mutlu etmek istiyorlar. Bu, köpeğin en hayret verici yeteneği olabilir. Hayvan krallığında benzersiz. Avımızı getiriyorlar, evimizi koruyorlar ve bize eşlik ediyorlar. Numaralar öğrenip terbiye ediliyorlar.
It would be a great thing, to my mind, if people could focus less on the appearance of the animal and more on its behavior.
İnsanlar e, hayvanların e, görünüşlerinden çok davranışlarına odaklansalar, e, bu bence harika olurdu.
You can breed dogs that make great pets.
Harika evcil e, köpekler üretirdiniz.
They don't have many behavior problems.
Pek fazla davranış bozuklukları olmaması, sosyallik, kolay eğitilebilirlik, yalnız bırakıldığında histerikleşmemek, tüm bu özellikler köpeklere kazandırılabilir.
They're very sociable. They're easily trained. They don't get hysterical when they're left alone. All these traits can be bred into dogs.
Jacob'ın ırk iyileştirme deneyi büyük oranda bunu gerçekleştiriyor. Yeni bir şampiyon istiyorlar ama aynı zamanda harika bir evcil hayvan olmalı. Missy'nin yavruları artık dört aylık.
Beraber büyümelerini seyretmek eğlenceli. Aralarında sosyal bir bağ olduğuna inanıyorum. Missy ne düşünüyor bilmiyorum. <laughs> Galiba bazen evden gitmelerini tercih ediyor.
Yavrular anneleriyle sopayla ilgilendiklerinden daha fazla ilgileniyorlar. Ama sudan hiç korkmuyor ve Missy'yi hevesle izliyorlar. Bu geleceğin şampiyonuna dair bir ipucu olabilir mi?
Ne yaparlarsa yapsınlar çok özel olacakları kesin. Köpekler altmış santimde atlasalar, yedi metrede atlasalar eğleniyorlar.
Özel bir köpek. Mükemmel evcil bir hayvan. Sayısız kuşak boyunca seçici üretimle bizi seven, bizi anlayan bir canlı mı yarattık? Bu bilim adamı, köpeklerin ve bazı kurtların bulmacanın çözümüne işaret edebileceklerine inanıyor. Adam Miklosi, Budapeşte'deki Eötvös Loránd Üniversitesi Etoloji bölümünde çalışıyor. Ekibiyle birlikte köpeklerin insanlarla nasıl iletişim kurduklarını anlamak için deneyler yapıyor.
People know a lot of things about dog behavior, which is kind of special to the species or a given breed, but they don't know too much how this behavior relates to the human behavior.
İnsanlar köpeklere özgü davranışlar hakkında fazlasıyla çok şey biliyorlar. Ama bu davranışın insan davranışı ile nasıl bir ilişkisi olduğunu bilmiyorlar. Bizim açımızdan köpekler ayrı bir cins değil.
So for us, dogs are not a separate species.
Bizim açımızdan insanlarla birlikte karma bir grup oluşturuyorlar ve araştırmalarımızın odak noktasında bu grup oluşturuyor.
For us, dogs basically form a mixed group together with humans, and this mixed group is the focus of our attention or our research.
Çoğu köpek doğuştan diğer hiçbir hayvanda olmayan bir tür zekaya sahip gibi görünüyor. İnsanları kolayca taklit etmek, hareketleri tekrarlamak, bir insanın liderliğini izlemek. Miklosi'ye göre taklit, kültürün temeli. Bir kuşaktan diğerine bilgi bu şekilde aktarılıyor. Köpeğin taklit becerisi yadsınamaz bir iletişim biçimi ama bizimle ne kadar iyi iletişim kuruyorlar. Ve bu nasıl oluyor? Miklosi bunu anlamak için kurtları inceledi.
Koca kötü kurt.
I think the reason for looking at wolves is very important because you can really appreciate the difference between the two species.
Bence kurtları inceleme nedenimiz çok önemli. Çünkü iki tür arasındaki farkın değerini bilmiyoruz.
So to understand dogs, you really have to understand the original species, the ancestor.
Yani köpekleri anlamak için bu türün gerçek atalarını anlamalısınız. Kurtlarla bu projeye başlamamızın nedeni de işte bu.
And this is the reason why we started this project with the wolves.
Ekibi aynı anda bir köpek grubu, bir de kurt sürüsü yetiştirdi ve onları aynı oranda insan ilişkisine ve davranışına maruz bıraktı.
Şimdi bir kurt gibi kokacağım.
They are living together with people. They interact with them every day, twenty-four hours a day, and at the end we get a wolf that behaves in many respects as a dog when he met a human.
İnsanlarla beraber yaşıyorlar. Her gün yirmi dört saat etkileşim içindeler. Sonunda bir insanla karşılaştığında birçok açıdan köpek gibi davranan bir kurt elde ediyoruz.
Ekip ardından hem köpeklere hem kurtlara bir dizi test uyguladı. İlk deney hayvanın insan hareketlerine verdiği tepkiyi ölçüyor. Köpekler hassas göz ve kafa sinyallerinden kaba vücut hareketlerine kadar insan hareketlerine duyarlı. Köpeği çekmek için iki kaba et kokusu bulaştırılıyor. Köpek hemen insanın işaret ettiği yere gidiyor ve diğer tabağı araştırmıyor. Rehberlik için insana bakıyor.
Nagyon okos!
Yavrular bile bilgi almak için insanlara bakar. Miklosi bu davranışın doğalarında olduğundan şüpheleniyor.
Jaj, de okos!
Ardından kurtlar teste tabi tutuluyor.
Maja, figyelj! Maja, figyelj!
Araştırmacı aynı işaret etme deneyiyle başlıyor. Ama kurt insanın yaptıkları ile ilgilenmiyor.
Maja, Maja, Maja!
Köpeğin aksine sürüsü evcilleştirilmiş olsa da kurt rehberlik için insana bakmıyor.
Cica, ebbe volt. Abba volt, igen, jó.
What we have learned from many experiments is that dogs have this ability, they are kind of keen on observing humans, and they have also the ability to use this information if they have to solve a problem.
Birçok deney sonunda köpeğin bu yeteneğe sahip olduğunu öğrendik. Köpekler insana hizmet etmeye hevesli. Ayrıca bir sorunu çözmeleri gerektiğinde bu bilgiyi kullanabiliyorlar.
Mm.
Ardından araştırmacılar bir problem çözme deneyi yapıyor. İpin ucuna bir parça et koyuyorlar. Kurdun ödülü almak için ipi çekmesi gerekecek. Bunu kolayca yapıyor.
De jóval megy ez.
Ardından köpek aynı şekilde sınanıyor. Kurt gibi köpek de eti almak için ucu boşta olan ipi çekiyor. Kurt kafesinde araştırmacılar ipi bağlayıp çekmesini imkansız kılıyor. Kurt, sorunu kendi başına çözmek için birkaç dakika kafesin etrafında dolaşıyor. Ardından huysuzlanıyor.
What wolves always do, they try to, to solve the problem themselves, and they don't get into communicative interaction with humans just by looking at them.
Kurtlar sorunlarını kendi başlarına çözmeye çalışırlar. İnsanlara yönelip bir iletişim içine girmezler.
Köpeğin ipi bağlandığında sonuç değişiyor. Eti almaya çalışmak yerine köpek kolayca pes ediyor ve yardım için insana bakıyor.
Compared to the wolves, it's very clear that dogs have a hidden advantage.
Kurtlara kıyasla köpeklerin gizli bir avantajının olduğu açık.
Dogs are much better in learning, and not just learning, but also using human cues as uh, in a communicative situation.
Köpekler öğrenme işinde çok daha iyiler. Ve sadece öğrenme konusunda değil, iletişim içinde de her zaman insanlardan ipucu alabiliyorlar.
So that suggests for us that in the course of evolution of dogs, or you might call it domestication, dogs had to be selected for this ability to some extent.
Ve bu bize evrim sürecinde evcilleştirme süreci de diyebilirsiniz, köpeklerin bir noktaya kadar bu yetenekleri yüzünden tercih edilmiş olabileceğini gösteriyor.
Miklosi kanıtın açık olduğuna inanıyor. Köpeğin iletişim becerisi kurttan ayrıldıktan sonra geliştirilmiş. Sosyal emirlerimize yanıt veren köpekleri ödüllendiririz. Bu, köpeklerin başarma ve genlerini sonraki kuşağa geçirme şansları daha yüksektir. Oturması için basit bir hareket de olsa, sevecen bir okşayış da olsa köpek bizi anlıyor ve jestimize karşılık veriyor. İletişim kurmak istiyor. Peki köpeklerin sesli olarak söylemeye çalıştıkları şeyleri anlıyor muyuz? Onlar bizimle konuşmaya mı çalışıyor?
In the case of dogs, they bark in various situations.
Köpekler birçok farklı durumda havlarlar.
And it's not that just they just bark in various situations, but they also bark differently.
Sadece farklı durumlarda havlamakla kalmaz, farklı şekillerde de havlarlar ve insanlar bu farkı anlayabilirler.
And humans are able to understand this difference.
Miklosi bunu ölçmek için bir köpeğin farklı şartlar altındaki havlayışını insanlara dinletiyor. Oyuncu, sinirli ve yalnız. Ardından dinleyenler köpeklerin ne yapıyor olabileceğine dair soruları yanıtlıyorlar. Miklosi, insanların havlamaları köpekleri görmeden bile çok kesin şekilde değerlendirdiklerini buldu.
Barking might have evolved actually as a means for communication with humans.
Havlama insanlarla iletişim aracı olarak evrim geçirmiş olabilir.
Wolves also bark, but in wolves, barking is very special.
Kurtlar da ulurlar. Ancak bu uluma diğer kurtlar için özel bir anlam taşır.
It has a very special meaning for the other wolf. Basically, back up and go away from that.
Genellikle geri çekil ve git buradan demektir. Çok konuşan primatlar olan insanların yine konuşkan hayvanları tercih etmiş olmaları tesadüf olmayabilir.
Might be not an accident that humans, as a very vocal primate, had selected for animals that are also relatively vocal, and dogs are much more vocal in comparison to wolves.
Bu köpekler kurtlara kıyasla daha da konuşkandır.
Kurtlar sürülerine güvenirler. Köpekler de sürülerine güvenirler ama onların sürüsü biziz. Bir köpek vahşi haline bir daha asla dönemez. Yardım elini her zaman arayacaktır. Ama köpeğin vahşi doğasını etkisizleştirerek kurtuluşunu garantilemiş olduk. Zaman içinde ona manevi bir özellik de kattık. Sevgi ifadelerini.
Emirlerimizi yerine getirecek bir dost yarattık. Irk iyileştirmesi köpeğin görünüş ve davranışlarını evrim yolunda şekillendiriyor. Onu isteklerimize ve ihtiyaçlarımıza göre üretiyoruz. İyi günde ve kötü günde. Hep yanımızda olacak.